Evet.
Sinan Bey, özellikle söz konusu partilerin tabanda ittifakı ile ilgili şüpheler ifade edildi. Yani İlmi Bey de söyledi, Hacı da söyledi.
Hı hı.
E, mesela Bülent, siz de evet, Bülent Turan diyor ki ancak tek parti ve darbe dönemleri hariç iktidar olamayan C H P adayının milli görüş güya temsilcisi S P'de açıklanması S P için tarihi utançtır.
Önceki turda ben söylemiştim.
Sonuç ne olursa olsun bu durum ömür boyu yüzlerine çarpılacak gibi. Bu ittifakın iktidar tarafından özellikle bileşenleriyle geçmiş e, siyasi ortaklık olması sıkıntı mı? Aslında soruyu şöyle de sorayım. Öyle ya da böyle altı farklı bileşen var. İktidardan, muhafazakar ve milliyetçi ortağından oy alma e, olasılığı da yok mu bu bileşenlerin?
Şimdi Türk siyasetine baktığımızda Millet İttifakı içerisinde farklı bileşenler var da Cumhur İttifakı içerisinde yok mu? Yani kim derdi ki Sayın Bahçeli ile Sayın Erdoğan yan yana da olacak? Hatta yanlarına, hayır, ona gelene kadar Doğu Perinçek eklenecek.
Hüdapar alacak.
Vallahi ben hani kabus görsem, ben M H P eski milletvekiliyim. Yani bir gün <clears throat> rüyama girse böyle bir şey.
Perinçek de aday ama.
Şimdi bir dakika, Perinçek de Cumhur İttifakı'nı destekliyor. Yani ben de onun bir ben onun bir parçasıyım diyor.
Yüz bin, yüz bin sizin gibi aday olacak o da.
Yani ben bir gün yatsaydım ve gece kabus görseydim, eski M H P milletvekili olarak söylüyorum. Yani düşünsenize, işte Türkçülüğü ayaklarımın altına aldım diyen Sayın Erdoğan.
Aynı zamanda Kızıl Elma dedi, Turan dedi. Bu noktaya da geldi.
Demek ki fikirler değişebiliyor zamanla.
Yani o, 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 o işte o kızıl hurmadır o.
Ama bir on beş Temmuz on beş Temmuz eşiği var ama.
Kızıl elma, kızıl hurma ile kızıl elmayı karıştırmasınlar.
on beş Temmuz eşiği var ama bu noktada.
Yani on beş Temmuz eşiği elbette var.
Devlet algısının biçimlenmesi konusunda.
Ya on beş Temmuz eşiği Cumhur İttifakı için var da Millet İttifakı için yok mu? Bir garabet bir durum var.
FETÖ'yle müca- FETÖ'yle mücadelede bir şey gördük mü şeyde orada?
Biz
Var canım,
şimdi ya o o
Yani o
K H K'lılar
onu onu
yani
affedecekler.
Millet İttifakı savunsun, o benim işim değil. Ama ben ben prensiplerden bahsediyorum.
ama orada orada duruyorsunuz. Kızıl Elma'yla, ülkücülükle, Turan'la ilgili Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini duymuyorsunuz.
Bakınız. Ya Türkçülüğü ayaklarımın altına aldım diyen birisinden kızıl elmacı olmaz.
Oradan buraya geldiyse o zaman orada e, ciddi bir gelişme var demektir.
Bakınız. Türkçülüğü ayaklarımın altına aldım diyenden, bana Türkçülükle de Kürtçülükle de gelmeyin diyen birinden kızıl elmacı olmaz.
Türk Türkçü birisi çıktı oradan, Türk Türkçü, Türkçü, Türk İslamcı birisi çıktı.
Olsa olsa kızıl hurmacı olur.
O, onu tak, onu takdir etmeniz gerekiyor.
Kızıl hurmacı olur, kızıl elmacı olmaz.
Kızılhurma. Cumhur Buyurun, buyurun.
Müsaade eder misiniz? Ben konuşuyorum. Sıra size geldiğinde konuşursunuz.
Tabii.
Şimdi ben meseleye prensip olarak yaklaşıyorum. Yani altılı masanın savunucusu ben değilim. Benim rakibim hem altılı masa hem e, üç buçuklu masa. Dolayısıyla da benim için fark etmiyor. Siyaseti ben her zaman prensipler üzerinden yapan birisiyim. Yani on beş Temmuz sonrasında Büyük Birlik Partisi, Hüdapar, M H P, AK Parti, Vatan Partisi hepsi bir araya geliyor. Gerekçesi de on beş Temmuz oluyor. E şimdi bu tarafta da AK Parti'nin eski başbakanı, eski başbakan yardımcısı, işte Saadet Partisi, C H P, İyi Parti bir araya geliyor. E bu kadar altı benzemez niye bir araya geldi? Burada bir yanlışlık var. Eğer on beş Temmuz bu iş için bir milatsa o zaman her iki taraf için de milat olmalı. Değilse o zaman burada altı benzemez var, orada da üç buçuk benzemez var. O sebeple meseleye öyle bakmıyorum. Yani bunlar politik argümanlardır ve doğru temele dayanmış şey değildir. Burada başka bir nokta Da var. Şimdi bu krizle beraber muhalefet elindeki bütün imkanlarını sahaya döktü. İki tane en güçlü Cumhurbaşkanı adayını sahaya sürdü. Cumhurbaşkanı yardımcısı yaparak bütün muhalefet bileşenleri neredeyse, işte diğer partileri saymıyorum, altılı masada hepsi Cumhurbaşkanı yardımcısı. Kazanmaları gereken bir seçim var. Eğer olur da Cumhurbaşkanlığı seçimini muhalefet kaybederse alayı tarih olur. Sayın Erdoğan'ın karşısında bütün bu siyasi partilerin genel başkanları yetmedi. İki tane de en güçlü Cumhurbaşkanı adayı hepsi bir oldu. Erdoğan hepsini yendi. Olursa artık muhalefetin tamamı tarih olur. Tamamı Türk siyasal hayatının mezarlığına gömülür. Muhalefet liderlerinin, altılı masayı oluşturan hepsinin Cumhurbaşkanı yardımcısı ilan edilmesi, hem de iki belediye başkanının, ki her ikisi de güçlü belediye başkanları ve siyasi tabanı olan kişiler de, bazıları için belki C H P'nin sonraki genel başkanı Sayın İmamoğlu için konuşuluyor. İşte Sayın Mansur Yavaş aday olsa en güçlü adaydı. Şimdi bunların hepsinin olduğu bir tablonun kaybetme gibi bir lüksü yok, onu söyleyeyim.
Mansur Bey aday olsa siz çekilir miydiniz?
Tabii ki ben bunu ifade etmiştim. Çünkü bizim buradaki amacımız başkan değil.
Ama şu anda başkan yardımcısı. Ama tabii işte
Cumhurbaşkanı yardımcısı.
Ama
başkan yardımcısı olacak.
<laughs> Ya ona
etkili bir
Ha doğru,
kalırsa
isim.
beş, yeni sistemde başkan.
etkili bir isim.
E,
Sağı temsilen orada, yani bir yani Sayın Kılıçdaroğlu solu temsil ediyor. Sağı temsil etmiyor. İstediği kadar biraz önce sizin ifade ettiğiniz gibi sağa açılım yapsın, ne yaparsa yapsın. Ama burada benim dikkat çektiğim nokta şu. Bir, kaybederse altılı masa muhalefette neredeyse lider kalmayacak altılı masa bileşenleri içinde. İki, kazanırsa da bu kadar ağır topun olduğu bir yeri yönetmek de çok zor olacak. Dolayısıyla ben her türlü kazanılsa da kaybedilse de önümüzdeki iki sene içerisinde yeni bir seçim bekliyorum. iki bin yirmi beş diye tahminde bulunuyordum ama yani bu gidişle ben iki bin yirmi beşi bile göremeyeceğimiz kanaatindeyim. Bir cümle de şeyle ilgili halinde de dahil, çünkü bu ekonomik krizin ve bu deprem sıkıntılarının öyle çok kolay aşılacağı kanaatinde de değilim.
AK Parti'nin kazanması halinde de mi?
Bir cümle de şunu söyleyeyim. Eğer AK Parti on dört Mayıs'a seçimi tarihliyorsa, o deprem bölgesini yakından görmüş birisi olarak Hatay'dan bir milyon insanın göç ettiğini bizzat bilen birisi olarak söylüyorum. Bu seçimi nasıl yapacaksınız? Bu seçimde bu insanlara oyu nasıl kullandıracaksınız iki ay içerisinde? Böyle bir şeye fiziken imkan yok. Ha şunu derseniz, ya bu fırsattan bir de ölenin, itenin, kaçanın yerine de oy kullanalım diyorsanız yaparsınız. Bunun dışında başka bir açıklama ben göremiyorum. Çünkü fiziken, fiilen burada bu sandıkları kurup sağlıklı seçim yapma imkanı yok. on dört Mayıs tarihi için konuşuyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Burada tabii önümüzde başka bir sorun daha var. Çünkü siyasi parti liderlerinin Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağı ilan edildi ama genel başkanları milletvekili adayı olmadıkları takdirde ve seçim kaybedilirse muhalefetin alayı parlamentonun dışında kalacak.
Parlamento. Tabii.
Onun için tahminim benim, burada da bir milletvekili kaybı yaşanacak. Kemal Kılıçdaroğlu hariç hepsi milletvekili adayı olacak, seçilecek. Daha sonra Cumhurbaşkanı tarafından Kazanılırsa Cumhurbaşkanı yardımcısı atanacak ve milletvekilliği düşürülecek. Yoksa parlamento dışında kalacak hepsi.
Yani mesela Sayın Sinan Oğan dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu solcu. Hani hayır, şimdi değil.
Değil mi?
Ayrıca da o ideolojik anlamda değil. Ee, o ayrı bir tartışılır onlar yani.
Neci?
Yani literatür üzerinde tartışırsak mı
Tartışılır da. Literatür üzerinden
Bakın.
diyorsun?
tartışırsak diyorum ben. Yani o ayrı bir olay.
Şimdi şöyle bir cümle söyleyeyim.
Ya o solcu sağcı ayrı buralara buralara getirmek istiyorlar zaten konuyu.
Bakın. Bir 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 cümle söyleyeyim.
Buraya uya burada
Siz istediğiniz kadar böyle düşünün. Yozgat'a gittiğinizde Yozgat'tan öyle gözüküyor. Siz burada entelektüel tartışmayı yapın, sorun yok.
yani tamam.
Ama Yozgat'a da gidin arada. <laughs> Yozgat öyle
Ya Sinan Bey.
Ama Sinan Bey, Yozgat'tan bakış, bakacak olursak
bakıyor.
Sinan Bey.
siz de Yozgat'tan çok beyaz Türk gözükebilirsiniz. Süper elit bir
Yani bu
Bu, bu, ara, bu
profesör yani o
bu bu ayrı bir olay.
arada bu
Yani neyse.
bakış.
arada Mansur Yavaş bir
Yozgatlılar Sinan Oğan'ı sever ya.
bir Twitter Twitter mesajı paylaştım.
Yozgat'ın damadıyım ben ya, bir dakika ne oluyor?
Çok önemli bir şey
Yavaş derler.
Pardon.
söyleyeceğim diyor Sinan.
Bununla ilgili.
Nedir?
Şimdi bakınız, Meral Hanım'ın temel ayrılma gerekçesi neydi? Ben seçmenime hakim olamıyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nu seçmenime kabul ettirmekte zorlanıyorum. Neden? Çünkü biz adaylığımızı açıkladığımızda sahada yaptığımız çalışmada şunu gördük. M H P seçmeninin yarısı Erdoğan'a oy vermiyor. İYİ Parti seçmeninin de yarısından biraz azı Kılıçdaroğlu'na oy vermiyor. Ve bu Sayın Akşener'in en çok endişelendiren nokta buydu. Bu giderilmiş değil, tam tersine son krizle bu daha da derinleşmiştir. Şimdi ne diyecek Sayın Akşener tabanına ki?
Yani Mansur Yavaş var diyecek.
Ne diyecek?
Mansur Yavaş, Sayın Yavaş da zaten tweet attı, paylaşım ve buradan yola çıktıklarını, beraber artık yumruklar kaldırıldı. Yani bu saatten sonra şimdi yola çıkıldı. Yani bundan sonrası artık ha çıkıldı.
<laughs> Ya çıkılmadı demiyorum. Ya tamam, hadi hayırlı uğurlu olsun.
Bundan sonra e, ya bakın ya bir tarafta bir tarafta da şöyle bir durum var.
Tamam diyelim.
Yani e, bu altı parti veya diğer muhalefetteki isimler size dahil olmak üzere Erdoğan'ın yenilmesini istemiyor musunuz?
Evet.
E tamam o zaman. Yani birisi çıktı aday artık da bundan sonra ne yapacaksın? Hani böyle bir şeyle konuşuyorsun. Bundan sonra destekleyeceksin aslında, işin özü budur.
Ama bir saniye. Yerine bir saniye yerine ne
Ama yani
Ama
koyacaksın?
ya doğru bakın
Yani yerine
benden sonra ben o amayı söyleyeceğim.
şimdi biz programlar konuşmuyoruz ki zaten.
yerine yerine H D P'li bir yapı koyacaksan ben istemiyorum.